Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Hemen hızlıca çekeceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Discord'a erişim engeli geldi. Sadece Türkiye'de gelmedi. Aynı zamanda Rusya'da da geldi erişim engeli. Bir anda bir baktım sayfalarda Rusya'da listelendi. Tabii ki biliyoruz orada güzel arkadaşlarınız vardır. Sohbetleriniz vardır. VPN'siz nasıl girebiliriz? Hemen onu çekeceğiz. Öncelikle arkadaşlar bilginiz olsun, bunlar Warp'ı indiriyoruz. Warp yazıp buradan hemen birinci bunu indiriyoruz. Hemen indirelim. O indirile dursun. İşte nasıl oldu bilmiyorum. Bir anda böyle Discord'daydım tam. Baktım bir anda masa üstündeydim. Discord bir anda yüklenmemeye başladı. Dedim ne oldu dedim. Sonra gitti. Direkt şeye gittim arkadaşlar. BTK'nın sitesinden baktım. Bir anda gitmiş. Size 3 tane yöntem göstereceğim. Pardon 2. 2 tane. Next deyin arkadaşlar. Install deyin. Gelen uyarıyı yes deyin arkadaşlar. Çünkü sizden diyor ki işte Warp'ın internet ağ profillerini kurayım mı diyor sisteme. Çünkü Warp kurması gerekiyor ki internetten Discord'a girebilirim. Yes. Tabi gece saati olduğu için 3 6. Hiç bu saatte video nadir çekerdim genelde. Sizin için çekiyoruz. Çünkü biliyorum ki çoğunuz sinirlenmiştir. Finish diyoruz. Şimdi bunun yeni sürümü gelecek. Gördüğünüz gibi. Bunu hemen download and install yapın. Bu hemen bu inilsin. Bu yeni sürüm arkadaşlar. Ya ben de kurmuştum da önüme direkt bu geldi. Bunu kuracağım şimdi. Yeni sürüm bu. Sitede daha yayınlanmamış. Uygulamaya gelmiş. Yeni sürüme de şey dedik. Tamamdır. <clears throat> Install and Release. Aynen. Install ve kurulum yap diyor. Kurulum yapıyoruz bakalım. Yapsın o. Ben size bir şey daha göstereceğim. Program ikinci yöntem arkadaşlar. Program istemeyenler için, yani zırt pırt burada warp çıkmasın, işte onu istemiyorum, o çıkmasın, onu açmayalım gibi diyebilirsiniz.
Arkadaşlar next diyorsunuz, accept diyorsunuz, bir kere basıyorsunuz, enable diyecek. İki kere basıyorsunuz, yine enable diyecek. Üçüncüde connect diyecek. Bağlanacak şimdi, bekleyin. Gördüğünüz gibi bağlandı. Hemen Discord'uma gireyim. Hoppa, Open Discord. Biraz yavaş yüklenecek. Ha, yüklendi. Sunucularım falan da geldi. Bakayım bir şöyle nereye girsem. Şurası sevdiğim bir sunucu. Hemen şuraya bir gireyim. Sohbete bakayım. Atabiliyor muyum mesaj? Hah, tamam, güzelce gidiyor. Pingsiz falan. Sese girebiliyor muyum? Bakayım. İzin verdiğim. 64 pingim. Pingim de güzel. Tamam. Güzel arkadaşlar. Warp burada kurulu. Warp'ı kapatırsanız giremezsiniz. Bilginiz olsun. 10 numara ya. Oh. Yani bir paylaşayım dedim bunda. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Warp'ı kullanmak istemeyenler vardır. Yani dediniz ki ben Warp kullanmak istemiyorum değil mi? Hemen kontrol panele giriyorsunuz. Şu Warp'ı bir kaldıralım. Nerede Warp'ımız? Warp burada. Warp hemen kaldır. Warp'ı hemen kaldırıyoruz arkadaşlar. Warp'ı kaldırdık mı? Tamam. Discord'a girelim geri bakalım girebilecek miyiz? Anlaşılan giremeyecek. Bakayım. Test edeceğim. Yok, giremedi. Öbür yöntemimiz ne? Hani Warp'ı kullandık. Bir. İkincisi ne? Hemen izleyin. Arkadaşlar DNS Jumper yazıyorsunuz. Jumper. DNS Jumper'ı buradan indiriyorsunuz bakın. Buradan direkt download diyorsunuz. Yok, şu an size iniyor. Şurayı kapatın. Merak etmeyin, güzel bir programdır. Anlatacağım ne olduğunu. Hani diyelim elinizde program yok. Kurmak istemiyorsunuz. DNS Jumper'ı indiriyorsunuz. Buradan hemen zip'e çıkartıyorsunuz. Buradan hemen şöyle tıklıyorsunuz. Buradan yes diyorsunuz. Ve arkadaşlar şimdi bakın Warp'ı sildik. Bildiğiniz gibi giremiyoruz. Ne yapacağız? Bakın şimdi şöyle yapacağız. Buradan istediğiniz, buradan şimdi şöyle yapacaksınız. Sizin örnek vereyim. Bakın şurası, kafanız karışmasın. Bakın şudur genelde internetiniz, bakın bu. Siz kendi Ethernet yazar burada, Ethernet. Bunlar benim başka şeylerim arkadaşlar. Sizde Ethernet'te de burada Wi-Fi yazar. Buraya gelin. Hangi adaptör varsa burada onu bulun ve buradan o şeyi seçin. Mesela benimki Intel'inki bu. Bağlantılar bundan geliyor. Bunu seçtim. Varsayılan DNS'i de değiştirip buradan Cloudflare aldım ve kaydet uygula dedim. Ve bakın ses geldi.
Gördünüz mü? Şimdi Discord'a girme vakti. Gördünüz mü? Yüklüyoruz. Ha diyelim bu yavaş giriyor. Bu yavaş giriyor diyelim. Gördüğünüz gibi. Orada Rus yazdı. Tabi yazabilir normal. DNS'den, çünkü DNS'den geçiyoruz. O yüzden yazabilir. Şeye bağlanalım. Google'ınkine bağlanalım. 888 884. Gördünüz mü? Yine Spartcore'da girelim. Kendi sevdiğim bir sunucu arkadaşlar. Öyle bir girmiştim. Burada göstereyim dedim. Evet. Bakalım pingimiz kaç? Oo, 64 Cloudflare'da. Google'ınkinde 42. Bayağı iyi. Siz deneye deneye pinginizin hangisi iyiyse onu bağlanabilirsiniz. Ya da en hızlı DNS diyebilirsiniz. İlginçmiş. Testi başlat. Aa, çok iyi. Başlat bakalım hangisinde? Hangisi kazandı? Ha, DNS uygula diyelim. Bakalım ne yapacak. Uygula değil DNS bayım nasıl? Kötüymüş. Biz yine şeyinkini kullanalım. Boş verin onu. Google'ın en iyisi. Kaydet uygula. Hemen gir. Tabi dediğim gibi biraz yavaş bekletecek sizi. Normal. Olabiliyor böyle şeyler. Gördüğünüz gibi 42, Cloudflare'da 64. Tabi bunu deneyerek siz öğreneceksiniz. Bilginiz olsun. Kapatabiliriz. Şimdi dediğiniz bilgiye gelelim. Hemen şuradan Google'ın DNS'ini alalım. 888 8844 de bunu aldınız. Dediniz ki bu programı ben sileceğim, kullanmak istemiyorum. O zaman şunu yapacaksınız. Ya buradan sağ tık Network and Settings'e gireceksiniz şuraya tıklayarak ya da ayarlar, Network Internet, Ethernet. Buradan bakın zaten kendisi otomatik buraya girmiş. Aslında bunun yaptığı bu. Sizin yerinize elle yazmanız gereken yere bunu yazıyor. Biz buraya hemen şuradan DHCP'yi alalım. Save diyelim. Ondan sonra DNS server'ını edit diyelim. Bu bölümü. Bakın arkadaşlar, Home'a geldiniz ya böyle. Buradan ister program yapın ister böyle. Network Internet, Ethernet.
Bakın DNS Server SE. Buraya gelip edit diyeceksiniz. Buradan manuel alacaksınız. IPv4 açacaksınız. Ve burada kaçmış? Değişiyor mu bu? Aa, güzel. Kaçmış mesela? 8 8 8 8 8 8 8 nokta 8 8.8.4 4.4 yazdınız. Kaydet diyorsunuz. O da aynısını yapıyor. DNS Jumper da aynısını yapıyor. Hemen Discord'a giriyoruz. Biraz bekleyelim. Gördüğümüz gibi girdik. Benim sunucular da açıldı. Spartcore'da girelim. Gördüğünüz gibi girdik. Tamamdır. Kaç pingimiz ona bakalım. La dur. 44. İşimizi görür. Tamamdır. Başka ne yapacağız? Burayı kapatabiliriz. Bir de şey deneyelim. 1.1.1.1 1. Nokta, dur hatta onunkini de alalım ki yanlış girmeyelim. Cloudflare. Ha, tamam. Böyle yazıp Discord'a girelim. Yalnız şu DNS Jumper'ı bir kapatayım. Artık onun işim kalmadı çünkü. İki tane DNS'i aklımızda tuttuk. Ve böyle diyebiliyor maalesef. Kafanız karışmasın bunları der. Normal. DNS'ler üzerinden geçtiği için maalesef böyle şeyler diyebiliyor. Yeniden deneyelim girmeyi. Aynısını derse Google'ınkine bağlanalım. İşte dediğim gibi hepsini deneyeceksiniz. Hah, bakın yeniden yükledik. Mesela başka bir server'a geçti hemen. Cloudflare'dan da pingimiz kaç, hemen ona bakalım. Kusura bakmayın video böyle uzun, biraz uzun olacak ama yapacak bir şey yok. Çünkü size iyi göstermem lazım. Yine 42, tamam. Pingimiz iyi. Şimdi ne yapalım? Burayı hatta şuradan kapatalım. DHCP'yi alalım. Sonra gelelim şey yapalım. Şurayı kapat. Kontrol panele girelim. Kontrol panelden Network and Settings. Şuraya girelim. Buradan Change Adapter. Buradan hangisi internetin? Bunlar benim sanal makinelerimin interneti. Bu da VirtualBox'umun. Bütün internet bunda. Bu. Buna bağlanacaksınız. Sizde burada ne yazarsa artık. Şuradan bakın. Şuradan sağ tık Profiles. Buradan IPv4'e gireceksiniz. Şuradan gelip 8, 8, 8, 8.
8 8 pardon 4 4 8 deyip enter'layacaksınız. Ok diyeceksiniz. Tamamdır. Şimdi yeniden girmeyi deneyelim. Bu da Windows 7'ler, Windows 8'ler, Windows 10'lar için. Çünkü herkes de buradan şak diye buradan giremiyoruz herkes de. Gördüğünüz gibi hoppa. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl girdik? Tabi burası biraz yavaş olacak çünkü DNS eklediğimiz için. Öyle giriyor. Ama hadi artık bak sen de gir bak, bizi uğraştırıyorsun ha. Oho. Sen bizi bayağı uğraştırıyorsun. Discord. Gir artık. Öyle yüklenmesi meşhurdur. Tamam. Diyelim. Farz edin. Çünkü bir kere ayarlayınca tutuyor zaten de işte bazen böyle olabiliyor. 1, 1, 1, 1, 0, 0. Uygulama kullanmak istemeyenler için bunu gösteriyorum. Bilginiz olsun. Bak birinci adımdaki var otomatik, oradan connect deyin bağlanın. Bu bir. İki, bu DNS Jumper otomatik ayarlıyor. Kaydet uygula deyince. Bu da DNS Jumper'ı istemeyenler için, elle girmek isteyenler için gösterdiğim bir şey. Bu da bak gördün mü? Başkasını denedik hemen oldu, gördünüz mü? DNS çok arkadaşlar. Bol. DNS bol. Oo çok çok. Hemen girelim şuraya. Hemen şuradan sesli 1'e girelim. Bakalım. Ha, 51 ping. Çok iyi. Neyse arkadaşlar. Kısaca videomuz böyleydi. DNS Jumper'ı nerede indireceğinizi biliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şurayı kapatabiliriz. Ben şimdilik DNS ile böyle devam edeceğim. Discord açılana kadar yapacak bir şey yok. İnşallah açılır da kullanırız ya. Güzel bir uygulama çünkü. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. İyi günler. Videomuz bu kadardı.